Serimizin bu bölümünde kanal genişletme ve alet protokolü üzerine konuşacağız. Kanal genişletme nedir? Kanalları neden genişletiriz? Kanalları iyileşme sürecine uygun bir biyolojik ortam sağlamak için ve ayrıca sağlanan bu şekil ile kanalı daha iyi bir şekilde doldurup tıkaçlamak için genişletiriz. Burada size güzel bir soru sorayım. Kanal içinde hiç alet kırdınız mı? Çoğu kişi evet diyecektir. Belki aranızdan pek azı da hayır diyecektir. Açıkçası hayır diyenlere imrendiğimi belirteyim. Lee Grossman yazdığı Kanal Aletlerinin Kırılmasını Önlemek için İlkeler yazısında kanal içinde alet kırmayan diş hekiminin pek kanal yapmadığını belirtir. Doktor Madarati, İngiltere'deki endodontistler ve pratisyen hekimlerin kanal içinde alet kırılması karşısındaki davranışları ve fikirleri üzerine bir çalışma yapmış. Ve bu çalışmada endodontistlerin kanal içinde daha fazla alet kırdıkları sonucuna ulaşmış. Endodontistlerin yüzde doksan beşi ve pratisyenlerin de sadece yüzde seksen sekizi kanalda alet kırdıklarını bildirmişler. Bu da oldukça mantıklı. Çünkü endodontistler daha çok kanal tedavisi yapıyorlar. Rotary aletleri daha çok kullanıyorlar ve bu rotary aletlerin de kırılma eğilimleri daha fazladır. Ayrıca pratisyen hekimlere kıyasla endodontistler çok daha fazla kanal tedavisi yapmaktadırlar. Endodontik eğelerin kırılmasına neden olan faktörler nelerdir? Bir sürü neden vardır. Hekime bağlı faktörler, aletlerin kullanım miktarı ve sıklığı, alet sterilizasyonu, irrigan solüsyon ve irrigasyon. Hekime bağlı faktörlere bir bakalım. Aleti daha çok kullanmak makro çatlaklara yol açar. Bu da hekimin tercihidir. Yeni alet mi kullanacak yoksa önceden kullandığı eğeyi mi kullanacak? Buna hekim karar verir. Giriş kavitesi tasarımı. Bu aralar çok sık gördüğümüz bu tarz küçük giriş kaviteleri çalışırken alet üzerinde daha çok stres birikimine yol açar ve bu da alet kırılmasına neden olabilir. Dolayısıyla geleneksel giriş kavitesi veya daha konservatif olan modern giriş kavitesi arasındaki tercih de hekime bağlıdır. Hekim piyasaya yeni sürülen bir eğe çıktığında veya çalıştığı alet sistemini değiştirdiğinde eğe sisteminin kesme gücü, kesme miktarı veya eğenin esnemesi gibi özellikleri öncelikle çekilmiş dişler üzerinde deneyip pratik yapmalıdır. Aksi halde yeni sistemi tanımadığı için aleti kırabilir. Ayrıca pre-op olarak iyi bir radyolojik değerlendirme ve zorluk değerlendirmesi yapmak da hekime bağlı faktörlerdendir. Bana gelen bu vakaya bir bakalım. Mezyobukkal kökte ciddi bir eğim vardı ama açıktı. Ben de ilk defa bu hastada kullandığım yeni alet sistemini nedense bu kanalda deneyimledim ve gördüğünüz gibi alet kırıldı.
Palatinal kökteki aşırı kıvrık kanalı da aynı sistemle genişlettim. Ama ne yazık ki mezyobukkal kanalda kırdığım aletin özelliklerini bu şekilde yaşayarak tecrübe etmiştim. Aşırı güvenin bazen başımıza olmadık işler açtığını bir kere daha bu şekilde yaşayarak tekrar tecrübe ettim. Giriş kavitesi tasarımı da hekimin kararına bağlı bir unsurdur. Bu vaka minimal invaziv giriş kavitesi prensibini belirleyen bir arkadaşım tarafından yollanmıştı. Kanala yakın olabilmek için palatinal kısımdan kavite açmak istedi. Lateral dişin kanalı genelde palatinalde olduğundan yanlış bir karar değil. Ama bence bu kavite biraz daha koronalden olsaydı daha iyi olabilirdi. Kanalda kırılan alete bakarsak, okla işaretlediğimiz bölgede burulma yorgunluğu var. Ancak eğe buradan kırılmadı. Hatalı giriş kavitesi nedeniyle daha koronalden kırıldı. Apikal genişletmeyi hangi büyüklüğe kadar yapmalıyız? Apikal genişletme, irriganların etkisini arttırırken daha iyi debriman yapılmasını sağlar. Şahsi olarak genişletmemi otuza kadar yapmayı tercih ediyorum. Bir sürü yayın genişletmeyi otuz veya otuz beşte bitirmeyi önermektedir. Apikal bir bölü üçte yeterli irrigasyon etkisi elde edebilmek için ben şahsen otuzda bitirmeyi tercih ediyorum. Crown down tekniği. Kanal eğesi ile kanal duvarları arasında daha az temasa izin verir. Dolayısıyla rotary aletlerle kanal preparasyondaki altın standart olarak kabul edilir. Crown down'da kanalın koronal kısmını daha geniş açılı bir eğe ile hazırlarız. İkinci olarak daha az eğimli bir eğe ile kanalın orta kısmını şekillendiririz ve en sonunda da apikal kısmını şekillendiririz. Apikale doğru gittikçe kanal duvarı ile eğe arasında daha az temas olur. Bu da alet kırılması riskini azaltır. Hatta kanal aletinin şekillendirdiği bölgede daha iyi bir kesim olur. ProTaper sistemi, Crown Down sistemini çok zeki bir şekilde uygular. ProTaper sisteminin şekillendirici eğeleri S X, S bir ve S iki. S X, koronal genişletme eğesidir. S bir ve S ikinin uçlarının çapı küçüktür. Uç genişliği on yedi ve yirmidir. Eğelerin uç kısmındaki taper açısına yani sivrilik açısına bakarsanız S birde sıfır nokta sıfır iki, S ikide de sıfır nokta sıfır dört taper vardır. Ancak yukarıya doğru yani boyuna doğru bu değer bir nokta bir taper'dır. Kanalda çalışırken koronal ve orta bir bölü üç bölgelerinde daha fazla kesme yapar. Bitim eğelerinde koronal bölgenin taper açısı daha azdır. Ama apikalde etkin apikal aşındırma için daha fazla taper vardır.
F bir, F iki ve F üç eğelerinin kök ucu genişliği sırasıyla yirmi, yirmi beş ve otuzdur. Taper açıları da yüzde yedi, yüzde sekiz ve yüzde dokuzdur. Koronalde de taper açısı yüzde beştir. Dolayısıyla koronalde daha az eğe ve diş teması vardır. Eğri kanalların genişletme teknikleri üzerinde biraz duralım. İlki antikurvatür teknik. Bu teknikte tehlikeli ve güvenli bölgeleri vurgulamamız gerekir. Tehlikeli bölge furkasyona doğru olan bölgedir ve bu bölgedeki dentin kalınlığı azdır. Kanalı şekillendirirken furkasyona doğru çok genişletirseniz bu bölgede perforasyona neden olabilirsiniz. Dolayısıyla başlarken yapacağınız fırçalama hareketini furkasyonun tersi bölgede yapmanız gerekir. Okla gösterdiğim bölgede yeteri kalınlık var. O yüzden bu bölgede çalışmak güvenlidir. Bu şekilde furkasyonun tersi yönde genişletme yaptığınızda apikale doğru daha düz bir yol yaratmış olursunuz ve eğe üzerinde daha az stres birikimi olur. İkinci teknik zon teknik. Bu tekniği multiplanar yani çok düzlemsel eğime sahip olan dişlerde anlatmak isterim. Eğer farklı doğrultuda koronal ve apikal kavislerim varsa önce koronal kavis bölgesini bitiriyorum. Ama burada apikal açıklığı korumaya da özen göstermemiz gerekir. Sonra da apikal kavsi daha az açılı bir eğe ile şekillendirerek bitiriyorum. Böylece orijinal kanal anatomisini devam ettirmiş oluyorum. Üçüncü teknik tek vuruş ve temizleme tekniği. Bu teknikte çalışma boyuna ulaşana kadar eğeyi döndürüp ilk dentin teması aldığınızda, yani ilk sıkışmada eğeyi çıkarıp temizleyip kanalı irrige ediyorsunuz. Amaç kanalın içinde aleti sürekli sıkıştırmamaktır. Böylece alet kırılması riskini azaltmış olursunuz. Eğenin kesme etkinliği daha fazla artar ve kanalın orijinal trajesi daha fazla korunmuş olur. Peki eğeler neden kırılır? Bir sürü alet kırılması görünürde hiçbir deformasyon belirtisi vermeden olur. Kırıklar aletin aynı bölgesinde tekrarlayan kompresyon ve gerilim nedeniyle olabilir. Özellikle kavis bölgesinde rotary aletlerle çalışırken okla gösterdiğim bölgede, yani iç bükey olan yüzeyde bir baskı, dış yüzeyde de gerilim olur. Bu baskı ve gerilim sürekli tekrarladığında da eğe kırılmasıyla karşılaşabiliriz. Siklik fatik dediğimiz bu durumu kullanım sırasında aletin eğilme bölgesinde metalin dış yüzeyindeki gerilim ile iç yüzeyindeki basınca bağlı olarak oluşan döngüsel yorgunluk olarak tanımlayabiliriz.
Şimdi burulma yorgunluğu konusuna göz atalım. Burulma yorgunluğu yani torsional fatigue statik ve dinamik olarak ikiye ayrılır. Eğenin ucu kanal içinde sıkıştığında eğenin geri kalanı dönüyorsa o zaman eğe sıkıştığı noktadan kırılır. Bu statik burulma yorgunluğudur. Dinamik burulma yorgunluğu da eğenin kesme hareketi sırasında dentin direnci sonucu oluşan sürtünme kuvvetlerine bağlı olarak oluşur. Özellikle kalsifiye dentin varlığında veya kesimi sert dentinlerde bu sürtünmeyi hissederiz ve bu direnç de alet kırığına neden olur. Burulma yorgunluğuna uğramış kanal eğelerinin yivleri arasında açılmalar olur. Bu da kırılmanın ön habercisi olarak algılanabilir. Üzerinde konuşmamız gereken bir önemli konu da kavisin derecesi ve çapıdır. Aynı kıvrım açısına sahip iki kanalımız olabilir. Burada kırmızı çemberin olduğu kökteki kavis diğerine göre daha diktir. Dolayısıyla bu kökte çalışırken çok daha dikkatli olunması gerekir. Eğer köklerdeki kavis açısı aynı orandaysa o zaman kavisin çapı önem kazanır. Çapı daha az olan daha zordur. Gelin şimdi aletlerin hibrit kullanımı üzerine biraz konuşalım. Burada farklı durumlarda iyi özellik gösteren farklı sistemleri kombine etmekten bahsediyorum. Hibritleşmenin tarihçesine bir bakalım. Aktif kesici aletlerimiz var. Bunların tırmık açısı pozitiftir. Yüksek kesme etkinlikleri vardır ve oluklar arasında da radyal alanlar yoktur. Pasif kesici aletlerde ise negatif tırmık açısı vardır. Daha az kesicidir ve oluklar arasında radyal alanlar vardır. Bu iki aletin kesme hareketi birbirinden farklıdır. Aktif kesici aletler gerçekten keserler. Pasifte ise kesimden çok aşındırma vardır. Peki bu farklı özellikleri karıştırınca nasıl bir fayda sağlıyoruz? Aktif kesici aletler eğimli kanallarda yüksek kesme etkinliğinden dolayı eğimi düzleştirmeye çalışacaklardır. Öte yandan kesme etkinliğinin düşük olması ve negatif tırmık açısından dolayı pasif kesici aletler de anatomiyi korumaya yardımcı olurlar ve kıvrımı düzleştirmeye çalışmazlar. Bunun gibi multiplanar kıvrıma sahip bir üst premolar dişte bu kök ucunu otuza kadar genişleteceksem, ki bu da ProTaper'da F üç oluyor, sizce bunu kanal aletini kırmadan nasıl sağlarım? Bu dişte aletler eğimi düzleştirmeye çalışacaklardır. Kırmızı ile gösterdiğim bölgelerde dişte perforasyon ve çatlağa neden olacaklardır. Bu durumla karşılaşmamak için ProTaper'da F biri kullanıp sonra da Profile yirmi beş ve otuza geçip işlemi bitirdim. Böylece anatomiyi korumuş olduk ve kökü de perfore etmemiş oldum. ProTaper Next ile Profile arasındaki hibritleşme yöntemi. ProTaper Next anatomiyi korur ama buradaki gibi üç düzlemin olduğu bir eğimde kullanımı risklidir.
Bu dişte ProTaper Next'in X bir ve ikisini kökün ortasına yakın bir yere kadar kullandım. Güvenli bölgeye doğru fırçalama hareketiyle kullandım. Sonra da on beş ve yirmi profile kullandım. Uçları küçüktür ama yüzde altı taper açısı vardır. Dolayısıyla daha apikale doğru kullandım. Yine fırçalama hareketiyle ama pasif bir şekilde, itip sıkıştırma yapmadan. Aksi halde bu ikinci kıvrım bölgesinde bir leç ya da perforasyona neden olabilirdik. Sonra da apikal kıvrımı hazırlayıp şekillendirmek için yüzde dört taper'lı yirmi beş ve otuzu kullandım. Bu eğelerin taper'ları küçük olduğu için koronal bölgede daha az sıkışma problemi olur. Böylece otuza kadar genişletince kanalı doldurdum. Eğe sistemlerini konuştuktan sonra sıra geldi en önemli konuya. Rotary aletleri kaç vakada kullanabilirsiniz? Size şunu söyleyeyim. Yepyeni bir eğeyi ilk kanalda kırabileceğiniz gibi eski bir eğe ile on kanal yapabilirsiniz. Grossman bin dokuz yüz altmış dokuzda yayınladığı kanal aletlerinin kırılmasını önleme kılavuzunda küçük ebatlı eğelerin, yani on ile otuz arasındaki eğeler iki kereden fazla kullanılmaması gerektiğini bildirmiştir. Profile rotary aletlerin kullanımından sonraki döngüsel yorgunluğunun araştırıldığı bu çalışmada yüzde altı taperlı on beş kırk profile nikel titanyum aletlerin dört azı dişine kadar güvenle kullanılabileceği sonucuna ulaştık. Peki ProTaper'daki durum nedir? ProTaper'da en az dört kere güvenli kullanılabilir. HyFlex için de üç kere kullanım güvenlidir. Kanallar anatomik olarak aynı olmadıkları için bir kanal eğesinin kaç kere kullanılacağı üzerine bir uzlaşma yok. Dolayısıyla genel tavsiye olarak tek kullanım önerilir. Bu çalışmaya konu olan yedi yüz seksen altı eğe incelenmiş. yüzde on dördünde görülür defekt varmış, yedi eğede de yani sadece yüzde birde de kırık varmış. Bu konuyu şöyle bağlayayım. Önlem almak sorunu çözmekten daha kolaydır. Dolayısıyla alet kırılması için önlem almanızı öneririm. Bu arada nikel titanyum sistemlerin iyileştirilmesi için bazı çalışmalar yapılmakta. Biri de elektropolishing yöntemi. Elektromikroskoptaki görüntüsünde bir eğenin diğerlerine göre daha pürüzsüz olduğunu görüyorsunuz. Böylece eğe dönerken üzerine binen stresler azalır. Eğe ve kanal duvarı arasında daha az sürtünme olur ki bu da döngüsel yorgunluk ve burulma baskısını azaltır ve kesme etkinliğini arttırır. Nikel titanyum iki fazla bulunur. Ostenetik faz ve martensitik faz. Isıl işlemle nikel titanyumu ostenetik fazdan martensitik faza dönüştürebiliriz. Malzemenin içindeki kristallerin yapısı değişir. Bu iki fazın özelliklerine bir bakalım.
Ostenitik eğenin şekil hafızası vardır, düşük ısı fazındadır, kesim etkinliği yüksektir. Burguların açılması veya geri dönerek düzleşmesi yerine eğede kırılma olur. Buna örnek olarak ProTaper Universal veya Vortex'i gösterebiliriz. Eğenin şekil hafızası vardır ve eğeye ön büküm veremezsin. Martensitik eğe yüksek ısı fazındadır. Şekil hafızasını kontrol edebiliriz. Eğeye tekrar büküm verebiliriz veya ön büküm yaptırtabiliriz. Eğe daha esnektir. Kırılmak yerine burgular açılır veya geri dönerek düzleşirler. Yani döngüsel ve burulma yorgunluğuna karşı direnci yüksektir. H-File, HyFlex, One Curve buna örnektir. Aletlerin özelliklerini gösteren bu tablo sayesinde aletleri karıştırarak yani hibritleştirerek kullanmayı düşünebilirim. Ostenitik eğeleri kanalın düz kısmı için yani koronal veya orta kısmı için, martensitik eğeleri de eğimin apikal bölgeleri için ve apeksi şekillendirmek için kullanabiliriz. Martensitik eğelerin klinikteki uygulama alanlarından biri de kanal ayrılıklarını yönetmektir. Bu vakada gördüğünüz iki kanalı şekillendirmek istedim. İki seçeneğim vardı. Ya ana kanalı genişletip yan kısma ulaşacaktım veya kontrollü hafızaya sahip bir eğeye ön büküm verip diğer girişe ulaşacaktım. Ve bu şekilde koronaldeki dentin yapısını daha çok koruyacaktım. Aynı durum burada da söz konusu. Kontrollü şekil hafızasına sahip eğeler ağız açma kısıtlılığı olan hastalarda da büyük bir rahatlık sağlarlar. Bu vakada öyle bir vakaydı. Eğeye ön büküm verip kanalın içine girdikten sonra rotasyona başladım. Bu vakada bir melezleme çalışması. Koronal kısmı genişletmek için One Flare kullandım. Mekanik aşındırma ve glide path yani kanal yolu içinde One G'yi kullandım. Sonra da yüksek kesim gücüne sahip olduğu için One Shape. Bu üç eğe orta bir bölü üç ile koronal kısmı hazırladılar. Sonra da apikal bir bölü üçü hazırlamak için martensitik eğelere geçiş yaptım ve yirmi beş ile otuz H-Files kullandım. Bir başka örnek. Burada koronali şekillendirirken One Flare kullandım. Orta kısmın preparasyonu için One Shape kullandım. Son olarak da apikal bölge için H-Files kullandım. Ostenitik ve martensitik eğeler arasındaki farkı basitleştirmek için size bir görsel hazırladım. Bu biostenitik. İlk resimde çalışmaya hazır. Sonra yorgunluk sırasındaki halini görüyorsunuz ve çok yorulduktan sonra da ölüyor.
Bay Martensitik ise çalışmaya hazır. Yorulduktan sonra ısıl işlem alıyor, saunaya giriyor ve sonra tekrar çalışmaya başlıyor. Eğer eğenin yiv aralıkları açılmış veya düzleşmişse, ısıl işlemden sonra geriye dönmüyorsa o zaman eğeyi atmamız gerekir. Bu dersin sonunda size şunu söylemek isterim. Teknoloji günden güne gelişiyor. Otomatik pilotlu araçlar görüyorsunuz ve kaza yapmamak için bir sürü sensöre sahipler. Ancak bu mükemmel araçların hala iyi şoförlere ihtiyaçları var. Endodontide de durum farklı değil. Bir sürü güzel eğe var. Bunlar kullanmak için iyi klinisyene ihtiyaç duyarlar. Size şunu öneririm. Çok pratik yapın, çok okuyun ve ilk defa kullanacağınız eğe sistemini çekilmiş dişler üzerinde veya modellerde kullanın. Bu üç videoluk serimizin sonuna geldik. Umarım hepinize klinikte uygulayabileceğiniz güzel bilgiler verebilmişimdir. Tekrar görüşmek üzere.